Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Sevgili canlar, Ayetel Kürsü'nün yirmi altı tane formülünü sizlere sunmak istiyorum. Ayetel Kürsi'nin okuma yöntemleri ve niyet şekillerini sizlere sunacağım ayrıntılı bir şekilde. Ayetel Kürsü'nün hayatımızdaki yeri daima sağlam bir şekilde vardır ve hemen hemen her gün okuruz. Peki okuduğumuz Ayetel Kürsi ile nasıl, ne kadar, kaç gün, ne için okuma günü, saati var mı gibi sorulara bu bölümde cevap e, bulabileceksiniz inşallah. Bu videomda sizlere sunacağım. Ayrıntılı ve net şekilde sevgili canlar. Ayetel Kürsi yüz yetmiş defa Merih saatinde okursa her türlü günah ve belalardan korunur, insanlar arasında itibarlı olur. Ayetel Kürsi'yi zuhal saatinde okuyan amirler yanında, patronu yanında büyük itibara ve makama erişir. Ayetel Kürsi müşteri saatinde okursa dert ve kederi dağılır, tüm kötülüklerden korunur, hapisten kurtulmaya sebep olur. Ayetel Kürsi güneş saatinde okunursa büyük mertebe ve, ve derecelere yükselir. Halkın dertleriyle ilgilenecek uygun bir mevkiye gelir. Ayetel Kürsi zühre saatinde okunursa dostları, arkadaşları arasında ve aile içinde kıymeti artar, dünya işlerinden istediği olur. Ayetel Kürsi'yi Utarit saatinde okuyan kin ve düşmanından korunur, düşmanının helaki niyeti ile okursa düşmanından kurtulur. Ayetel Kürsi'yi kamer saatinde okuyanın rızkı genişler, bereketi artar. Ayetel Kürsi akıl ve anlayışın artması niyetiyle elli defa yağmur veya zemzem suyunu okunur ve içilirse bu dileği gerçekleşir. Allah'tan ne diliyorsa. Ayetel Kürsü'yü her gün on sekiz defa okumaya devam eden kimseyi Allah tevhid ruhuyla diriltir, kalbini buna açar, rızkını genişletir, kıymeti yücelir, yazıp üzerinde taşıyan Allah musibet, afet, kaza ve belalardan korur.
Ayetel Kürsi'yi kötülüklerden korunmak niyetiyle sağına, soluna, önüne, arkasına, yukarıya, altına, içine ve etrafına daire biçiminde okunursa akşama kadar Allah kötülüklerden korur. Kimse bir şey yapamaz Allah'ın izniyle. Akşam da okursa aynı e, formül üzerine sabaha kadar korunur Allah'ın izniyle. Cin, şeytan, şey, e, şeytanın şerrinden korunmuş olur. Ayetel Kürsi ev veya iş yerinin kapısının üstünün kısmına yazılırsa o yere hırsız giremez ve o yerin rızkı artar. Ayetel Kürsi yazılıp bir eşyanın arasına yerleştirirse o eşya çalınmaz, zarara uğramaz. Ayetel Kürsü'yü bir kaba üç defa yazılır, içine su konup hastaya içirilir. İçirilirken de falan hastalıklardan kurtulup şifa bulma niyeti niyet ettim denirse Allah'ın izniyle hasta şifaya kavuşur İnşallah. Ayetel Kürsü'yü özellikle Perşembe ve Cuma günleri çok okuyalım sevgili canlar. Önemli olan inanmaktır. Ee, inanmadıktan sonra istediğiniz kadar okuyun, isterse bin defa okuyun. Olacağına inanarak okuyunuz sevgili canlar. Allah'tan isteyiniz, çok isteyiniz, sık sık isteyiniz, hiç durmadan isteyiniz. Allah vermeseydi istemeyi vermezdi. Evet sevgili canlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak, kaydederek bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.